İlaç veya hap nasıl iki hafta, bir iki hafta.
Tabii ya. Bunu buraya getirin. Baksana birader, daha ne olacak? Kürek gibi, koca kuş gibi ya.
Bir de yanlış anlama da World Planting'ini kalktıysa.
Arkadaşlar herkese selam. Aniper yavru hapını sizler için inceliyoruz. Bundan bir kutu aldık arkadaşlar. Bu yavrumuzu da denedik. Şimdi yine örnek olsun diye atacağız sizlere. İçerisinde 500 adet var. Ben 55 liraya aldım arkadaşlar. Fiyatı çok uygun. Faydasını da gördük yani, kuş çok güzel gelişti. Yoğun tüy. Yani şöyle bakacak olursanız bu kuş daha yem yemiyor arkadaşlar. Yani yeme düşmedi. Maşallah. Tüy yapısı, tüy yoğunluğu. Yani oldukça fark var. Hani şu şekilde haplarda. Arkadaşlar bir tane günde bir tane yutturabilirsiniz ya da sabah akşam. Ben günde bir tane yutturuyorum. Gayet de memnunum. Şöyle bakacak olursanız 10 numara. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Fiyatı 55-60 lira arasında geziyor. Ben kullandım. Sizlere de tavsiye edebilirim. Kaliteli damızlık kuşlarınız varsa yavrularınıza ek takviye olarak ense tüyleri geç çıkıyorsa ya da gelişimi yavaşsa hayvanın bu haplardan kullanabilirsiniz. Ek takviye yavru hapı Aniper. Arkadaşlar kanalıma abone olun, destek olun. Teşekkürler. Bay bay.